Yeni ev turu videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Burası benim annemlerin evi. Benim de baba ocağım olmuş oluyor. Annemlerin yanına ziyarete geldim. Ee, bir haftadır buradayım. Ee, bu evi çekmemin bir sebebi de satılık olduğu için hem tanıtım amaçlı çekmiş oluyorum hem de annemin evi hatıra kalsın, satılırsa da bir gün izleriz diye düşündüm. Ee, şimdi burası giriş. Burayı sonra göstereceğim. Burası abimin odasıydı. Bu annemin el emeğiyle yapmış olduğu ayna. Girişe koyduk bunu. Şimdi içeriği göstereceğim. İçerisi bayağı geniş. Şöyle e, evin özelliklerinden biri e, yüz kırk metrekare ev. üç artı bir oluyor. E, yarı bodrum olarak geçiyor. İki girişi var. Bir bina girişi var, bir de garajdan girişi var. Videonun en sonuna da onları koyarım. E, bu sırada hem evi görmüş olun. Bu şekilde annem kendi zevkine göre dizdi evini. Zaten yılın bir, bir ayı falan en fazla burada duruyorlar, yaşıyorlar. Yazın ve büyük çoğunlukla e, Karadeniz'de, memleketimizde duruyorlar. E, onun oradaki evimizin videosunu da e, videonun sonuna bırakacağım. Ev bu şekilde geniş bir odası var. E, içeride bir tek cam burada bulunuyor. Masası sığıyor. Her şey sığar yani. Bu büyük bir oda. Hatta iki oturma odası bile sığar buraya. Geniş bir aileye de hitap eder. Bu arada ışıklandırmaları da söylemek istiyorum. Şöyle hafif tavana doğru gösterirseniz bir sürü led e, lamba yakarak odayı gayet ferah bir şekilde aydınlatabilirsiniz. İki tarafta da göbek lambaları var. Kenarlarda da bir sürü led lambalar bulunuyor. Burası da e, ilk girişteki oda. Şöyle göstereyim. Çocuk odası olarak kullanılabilir. E, misafir odası olarak da kullanılabilir. Gayet geniş bir oda. Gene cam burada var sadece. E, odadan çıktığımızda direkt e, giriş yine. E, burası portmanto. Büyük bir portmantoluk alanı var. İstediğiniz gibi siz de kendinize göre portmantonuzu ayarlatabilirsiniz. Burası e, uzun bir koridor. Koridorun devamında böyle küçük bir lavabosu var. Böyle gösterelim. Tuvaleti ve el yıkama lavaboluğu var. Bir de burada e, tekrardan lavabo ve banyosu bulunuyor. Şöyle gösterelim.
Çamaşır makinesi koyulabiliyor. Yine dört kapaklı dolabı var lavabo tarafında. Aynası var. Büyük bir banyo. Kullanım alanı gayet geniş. Buradan şöyle göstereyim. Burası mutfağa gidiyor. Burası yatak odasına. Arada tekrardan bir çocuk odası daha var. Şimdi oralara geçelim. İlk önce benim eski odama geçelim. Evet, burası önceden benim odamdı ama şu anda e, annemler depo olarak kullanıyor. <laughs> Maalesef. Yani zaten ben de gelemiyorum. Annemler de sadece kışın geldikleri için. Bu da benim eski dolabımda. Çocukluk dolabım. Bu şekilde. Şimdi de yatak odasını göstereyim. Şöyle. Yatak odasından da bu şekilde koridor. Son olarak da mutfağa geçelim. Büyük bir mutfağı var bu evin yine. E, masası gayet geniş. Biz burada da kullandık masayı. Yani masa kullanımı rahat oluyor. Burada da kullanabilirsiniz. Biz burada da kullandık. Şöyle dolapları detaylıca göstereyim. Burayı kiler dolabı olarak kullanıyoruz. Burada da tabaklarımız, tencerelerimiz, diğer bütün e, koyacağım. <laughs> Sıla geldi. <laughs> Ocağı ankastreli olarak e, yeri var, yeri bulunuyor. Biz kullanmadık. E, burası da kombi dolabı. Buradan direkt garaja çıkıyor. Bu evin şöyle söyleyeyim, otopark alanı da mevcut. Buradan direkt ikinci kapısı buradan çıkıyor. Mutfaktan girilip çıkılıyor. Ufak bir balkon alanı var. Bu binanın otopark alanı da mevcut ve Fatih Koca Mustafa Paşa'da bulunuyor. Aşçıoğulları tarafından yaptırılmış bir bina. En alt katta bodrum katı olarak geçiyor ama yarı bodrum. Bu taraftan da açık otoparkı var. O yüzden düz ayak girilip çıkılabiliyor ama isteyen merdivenlerden de diğer girişten de girebiliyorsunuz. Bina girişinden de girebiliyorsunuz. Şimdi buradan otoparkı göstereyim ve binayı göstereyim. Evet, burası mutfaktan çıkış. Direkt otoparka çıkıyor. Size ait bir alanda bulunuyor burada.
Garaj çıkışı sokağa buradan çıkıyor. Şöyle bina girişini de göstereyim. Bu sokağın bitişi direkt e, Koca Mustafa Paşa Caddesi'ne çıkıyor. Hatta şurada bir durak var. Bütün otobüsler o durakta. Yani direkt e, evinizin önünde otobüsten inmiş olabiliyorsunuz. Ev için detaylı bilgi istiyorsanız videonun altına numarayı bırakacağım. O numaradan daha detaylı bilgileri öğrenebilirsiniz. Videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.